Konya, Türkiye'nin yüz ölçümü bakımından en büyük ili ve en kalabalık yedinci şehridir. Ekonomik açıdan Türkiye'nin gelişmiş kentlerinden biri olan Konya, doğal ve tarihsel zenginlikleriyle de önem taşır. Dünyanın en eski yerleşimleri ve Karamanoğulları'nın başkenti ve şu anda da Türkiye'nin en önemli sanayi kentlerinden birisidir. Tarihin önemli isimlerinden Nasreddin Hoca'nın da yaşamına tanıklık etmiş, köklü, tarihi ve kültürüyle Türkiye'de mutlaka görülmesi gereken şehirlerden biri. Gelin şimdi hep birlikte bu güzel şehrin gezilecek yerlerine bakalım. Müzeler ve medreseler. Mevlana Müzesi. Tüm dünyayı etkileyen felsefesi nedeniyle Mevlana Celaleddin Rumi'nin Türk ve İslam kültüründeki yeri oldukça büyük. Bu sebeple günümüze kadar korunarak gelmiş ve müzeye çevrilmiş olan Mevlevi Dergahı artık en çok ziyaret edilen müzelerden biri. bin dokuz yüz yirmi altıdan bu yana aktif olan müzede en çok ilgiyi Mevlana Celaleddin Rumi'nin türbesi Kubbe-i Harda yani Yeşil Kubbe çekiyor. Mevlana Türbesi ve Müzesi her gün ziyaretçilerini ücretsiz olarak ağırlamaya devam ediyor. Karatay Medresesi, Çini Eserler Müzesi. Anadolu Selçuklu zamanında yaptırılan Karatay Medresesi, devrine ait çini ve taş işçiliğinin en güzel örneklerinden biri. Özellikle medresenin giriş kapısı oldukça görkemli bir taş işçiliği örneği oluşturuyor. Emir Celaleddin Karatay tarafından bin iki yüz elli bir senesinde yaptırılan medrese, bin dokuz yüz elli beş yılından beri Karatay Müzesi, diğer adıyla Çini Eserler Müzesi olarak da ziyaret ediliyor. Selçuklulardan sonra Osmanlılar tarafından da kullanılan medrese, bu dönemlere ait Çini eserleri sergileniyor. Yunus Emre'nin kadılık eğitimini burada aldığı da söylenir. Konya Arkeoloji Müzesi. İstanbul Arkeoloji Müzesi'nin ardından Türkiye'nin en eski ikinci müzesidir. İlk olarak bin dokuz yüz bir yılında ziyarete açılmıştır. bin dokuz yüz yirmi yedide Mevlana Müzesi'ne ve bin dokuz yüz elli üçte İplikçi Camii'ne taşınan eserler, bin dokuz yüz altmış iki yılında bugünkü müze binasına taşındı.
Konya Arkeoloji Müzesi'nde Neolitik çağ eserleri, Eski Tunç ve Orta Tunç çağlarına ait eserler, Demir Çağı eserleri, Klasik ve Helenistik devirlerine ait eserler, Roma ve Bizans dönemlerine ait eserler sergileniyor. Konya Etnografya Müzesi. Konya'nın Meram ilçesinde bulunan müze binası ilk olarak eğitim amacı ile inşa edildi. bin dokuz yüz yetmiş beş senesinde müze olarak ziyarete açılmış olan üç katlı binada Konya kültürüne ait pek çok etnografik eser görülebiliyor. Selçuklu, Osmanlı ve Cumhuriyet dönemlerine ait halı ve kilim örnekleri, geleneksel Türk el sanatları, süs eşyaları, gelinlik ve bindallı gibi yöresel kıyafetlerden örnekler, kahve değirmeni ve hamam tasları gibi gündelik yaşama ait eşyalar Konya Etnografya Müzesi'nde görebilecekleriniz arasında yer alıyor. Konya Bilim Merkezi. TÜBİTAK desteğiyle kurulan Bilim Merkezi, tematik sergileri, açık hava sergileri, gözlem ve seyir kulesi, gezegen evi, robotlar, iklim odaları, konferans salonları, laboratuvarları ve kütüphanesi ile her yaştan insana bilimi sevdirmeyi amaçlıyor. Ön açılışı iki bin on dörtte yapılmış olan Konya Bilim Merkezi, rüzgar enerji santrali ve güneş panelleri ile Türkiye'de inşa edilmiş önemli bir yeşil bina örneği olarak karşımıza çıkıyor. Bu merkez, bilimi ve teknolojiyi toplumun her kesimi için anlaşılır ve ulaşılır bir konuma getirmeyi hedefliyor. Konya Atatürk Evi Müzesi. Atatürk'ün Konya'ya geldiğinde kaldığı ev olan iki katlı tarihi bina, bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Konyalıların Mustafa Kemal Atatürk'e bir teşekkürü olarak kendisi adına tescil edildi. bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz altmış üç yılları arasında vali konağı olarak kullanılan bina onarıldı ve on yedi Aralık bin dokuz yüz altmış dört tarihinde Atatürk Evi ve Kültür Müzesi olarak ziyarete açıldı. bin dokuz yüz seksen iki yılında tekrar restore edilen Atatürk Müzesi'nde Kurtuluş Savaşı dönemine, Atatürk'ün Konya ziyaretine ve Konyalılara ait belge ve fotoğraflarını görebilirsiniz. Sırçalı Medresesi Mezar Anıtları Müzesi.
Konya'nın Meram ilçesinde bulunan Sırçalı Medrese bin iki yüz kırk iki yılında kuruldu. Selçuklu ve Osmanlı zamanlarında aktif olarak kullanılmış olan medrese binası zaman içinde çeşitli restorasyonlar geçirerek günümüzdeki halini aldı ve bin dokuz yüz altmış yılında ziyarete açıldı. Müzede Selçuklu ve Osmanlı dönemlerine ait mezar taşları ve diğer taş eserler sergileniyor. Sırçalı Medrese'nin çinileri de sanat yönünden oldukça önemli bir yere sahip. İnce Minareli Medrese, Taş ve Ahşap Eserler Müzesi. Konya'nın Selçuklu ilçesinde bulunan İnce Minareli Medrese, bin iki yüz elli dört senesinde Vezir Sahip Ata Fahrettin Ali tarafından yaptırıldı. Selçuklu Sultanı ikinci. İzzettin Keykavus zamanında yaptırılan medresenin mimarı Keluk bin Abdullah'tır. on dokuzuncu yüzyılın sonlarına kadar faaliyetine devam etmiş olan İnce Minareli Medrese, bu yıllardan sonra çeşitli onarımlar geçirmiş ve sonunda bin dokuz yüz elli altı senesinde Taş ve Ahşap Eserler Müzesi olarak tekrar hayata dönmüş. Selçuklu ve Karamanoğlu devirlerine ait çeşitli ahşap, taş ve mermer oymalarının sergilendiği müzede Selçukluların sembollerinden çift başlı kartal figürünün en güzel örneklerini görebilirsiniz. Ahmet Rasih İzzet Koyunoğlu Şehir Müzesi ve Kütüphanesi. bin dokuz yüz on üç yılında müze eserlerini ve kütüphanesini zenginleştirmeye başlayan Ahmet Rasih İzzet Koyunoğlu, bin dokuz yüz yetmiş üç yılında bu özel birikimini Konya Belediyesi'ne bıraktı. iki Şubat bin dokuz yüz seksen dört tarihinde de müze kurucusunun adı ile ziyarete açıldı. Müzede avlu, Konya evi, kütüphane, Anadolu medeniyetleri, etnografya, arşiv, hat salonu ve tabiat tarihi bölümleri gezilebiliyor. Konya Ereğli Müzesi. bin dokuz yüz altmış sekiz senesinde ziyarete açılan ve bin dokuz yüz seksende onarılan Ereğli Müzesi'nde bu çevrede yapılan kazılarda ortaya çıkan eserler sergileniyor. Neolitik dönemden Cumhuriyet dönemine kadar olan eserlerin görülebildiği müze, küçük ölçekli bir müze olarak karşımıza çıkıyor.
Nasreddin Hoca Arkeoloji ve Etnografya Müzesi. Konya'nın Akşehir ilçesinde ziyaretçilerini ağırlayan Nasreddin Hoca Arkeoloji ve Etnografya Müzesi, Rüştü Bey Konağı'nın bin dokuz yüz seksen dokuz senesinde kamulaştırılması ve bin dokuz yüz doksan iki senesinde onarılması ile ziyarete açıldı. Müzede Akşehir'de görülen karma kültürü anlatan etnografik eserler sergileniyor. on üçüncü yüzyıla ait ahşap işçiliği örneğini görebileceğiniz Seyyid Mahmud Hayrani Türbe Kapısı ve Şeyh Eyüp Türbesi'ne ait sanduka da müzenin orta salonunda teşhir ediliyor. İstiklal Harbi Şehitleri Abidesi. Konya Şehitlik Müzesi olarak da bilinen İstiklal Harbi Şehitleri Abidesi, Konya'nın Karatay ilçesinde yer alıyor. Konya'dan şehit düşen askerlerin isimlerinin ölümsüzleştirildiği müzede, yeni nesillere tarihi anlatmak amacıyla yerleştirilmiş maket ve figürler sergileniyor. Bu eserler ile Çanakkale Savaşı, Kurtuluş Savaşı, savaş sırasında Konya'da hayat, savaş sonrası Konya'da hayat anlatılıyor. Konya Panorama Müzesi. Müzede galeri ve panorama kısımları bulunuyor. Konya Mevlevi Hanesi merkez kabul edilerek dünyanın birçok yerindeki on dokuz adet Mevlevi Hanesi burada sergileniyor. Galeri kısmında Hazreti Mevlana'nın doğumundan ölümüne tüm hayatı yağlı boya tabloları ile anlatılıyor. Mesnevi'nin yazılma hikayesi, Hazreti Mevlana'nın Şems Tebrizi ile tanışması ve Hazreti Mevlana'nın vefatı gibi önemli olaylar yine burada anlatılıyor. İkinci kısımda ise on üçüncü yüzyıl sonrası halini gözler önüne seriyor. Medeniyetler şehri Konya'nın tarihini daha yakından tanımak istiyorsanız bu müzeyi ziyaret etmelisiniz.